Çirkin hareket neydi?
En çirkin hareket?
Evet.
Hepsi çirkin de hangisini söylesem?
Çok iyi. Aynen.
<chuckles> İlk görüşte mesela yaklaşmaya çalışıyor. Çok çirkin bir hareket bence.
Ee, temas olarak mı?
Aynen.
Fiziksel, gereksiz fiziksel temas.
Aynen, aynen, aynen.
Başka?
Sonra mesela oturuyorsun, ilk görüş adam ona buna bakıyor. Sen ama onunla görüşmeye gelmişsin.
Şöyle gözünü oymak lazım.
Böyle bir aynen öyle. <chuckles> Böyle bir şeyler işte.
Hı hı.
Çok şey var da şimdi anlatamam.
Peki ilk buluşmaya gittiniz, ilk buluşma. Karşı taraf hesabı ödemedi, Alman usulü yapmak istiyor ya da sizden bekliyor.
Hı hı.
Tepkiniz ne olurdu?
Vallahi kalkıp giderim ben de. <chuckles> Çok yanlış bir hareket. Erkek dediğin bence yapmaması gerekiyor bir hareket.
Yani biraz centilmen ol, adab-ı muaşeret bilmeli.
Yani aynen, aynen öyle.
Siz nerelisiniz?
Azeri.
Azerbaycan.
İran Azerisi.
Aa, çok güzel, çok güzel.
Evet.
Bazı Azeriler Azeri denmesinden hoşlanmıyor, ondan ben de <laughs> çekiniyorum.
Aynen. Yok yok. <chuckles> Aynen, mesela bu çok kötü bir hareket. Birincisi buydu.
Hı hı. Ee, peki tecrübeli erkek mi, tecrübesiz erkek mi?
Tecrübeli tabii.
Yani erkekler tecrübesiz kadın arıyorlar bildiğiniz gibi. Hep diyorlar ki
Yo, ben tecrübeli erkek isterim. Tecrübe bilecek yani.
hangi?
Bir kadına nasıl davranmayı bilecek en azından.
Hı hı.
Böyle.
Stajını başkalarının da yapsın, tecrübeli haliyle karşıma çıksın.
Aynen öyle. <chuckles>
Son bir tane bilmecem var, kanalımızın formatı bu. Yalamazsan dikelmez, dikelmezse deliğe girmez. Bu nedir?
Efendim?
Yalamazsan dikelmez, dikelmezse deliğe girmez. Bu bir eşya.
Bu bir eşya ya ama
Kız olduğun için sana kopya vermek istiyorum.
<chuckles> yani <chuckles> anlamadım. Anladım da ama şey eşya değil. <chuckles>
<laughs>
Anlamadım.
Anlıyorum seni.
Anladın mı? <chuckles>
Aldım ele vurdum yere Allah belasını vere. Babamın çok güzel bir bilmecesiydi. Cevabınızı bayağı bir düşünmenizi istiyorum.
Aldım elime, vurdum yere, Allah belasını vere.
Vurdum yere Allah belasını vere.
Ay hiç bilmiyorum. Aldım ele, vurdum yere.
Bunu askerde de sormuştum. Komutana dair sordum. Beni süründürdü. Yine de söylemedim.
Gerçekten.
Ciddi söylüyorum.
<laughs> Ee, söyler misiniz bana?
Hayır.
Yalamazsan dikelmez, dikelmezse deliğe girmez. Bu nedir?
Az önce dur ya, unuttum şu an, beynim durdu.
İlkin cevabını ver, ben sana bunu vereyim.
Şey işte, iğne iplik değil mi?
Ya arkadaşlar. Bilen varsa yorumlarda fikirlerini belirtmeyi unutmasın artık. Efendim diğer sorularımı da sorayım mı size?
Sonra.
Evet, siz bir kızla nasıl tanışırsınız, nasıl işleri ilerletirsiniz?
Direkt açık açık yanına giderim. Merhaba, nasılsın? Muhabbet sohbet ederim önce. Önce halini hatırını sorarım. Morali bozuksa güldürmeye çalışırım. Ondan sonra yürütürüm işleri.
Hı hı.
Sonrasında bir kahve içmeye götürürüm. Ya kahve sor.
Hesabı kim öder?
O da ya.
O mu öder?
Yani duruma göre. Ya zaten bakarız kimin kimin şeyi yoksa. Yani ben öyle normal şey egolu ya da egosuz tam tam ortasında bir kızlardan hoşlanırım yani.
Hı hı.
Ne egolu olacak ne egosu olacak.
Peki
Oturdu mu konuşmayı bilecek yani. Benim karşımda susmayacak. Yani o benim halimden anlayacak, ben onun halinden anlayacağım. Bu, bu tür kadınlar yani.
susmayacak dedin, aklıma daha beteri geldi, çok konuşan.
Yok, çok konuşandan değil ya.
<laughs> Allah korusun, çok konuşan da çok kötü susan da.
Ya çok konuşan bir çok konuşan bir tane abim vardı.
Hı hı.
Şu an cezaevinde, ona selam söylüyorum.
Allah kurtarsın.
Amin inşallah. Biraz bayağı bir şey sıkıntılıydı. Öyle işte, öyle kadınlardan hoşlanıyorum.
Benim karşı cinsten gördüğünüz en çirkin hareket neydi?
En çirkin arkadaş burnunu kaşıması.
Efendim?
Burnunu kaşıması.
Bu.
Evet.
Niye?
Yani iğrenç duruyor yani. Şimdi ben yapsam hoş olur mu? Olmaz.
Yok hani bu hareket mi?
Hayır.
Ha, ka- kaşıması anladım ben.
Direkt parmağını, evet, yok. Direkt parmağı, evet, karıştırması.
Karıştırması. Denk geldiniz mi böyle bir şeye?
Geldim.
Ben erkeklerden çok denk geldim de kadını ilk defa duyuyorum.
Ben yok, ben de denk geldim. Denk geldim.
Evet, çok kötüymüş gerçekten.
Çok kötü.
Ee, peki biri hoşunuza gittiği zaman onunla nasıl bir tanışma yöntemi seçersiniz?
Nasıl bir tanışma yöntemi? Yani bilmiyorum da özgüvenim yüksek olacak zaten. Özgüven olmazsa zaten
Hı hı.
Açık açık söylersin değil mi canım?
gidemezsin. Aç. Yani konuşamazsın. Gidip konuşacaksın yani açık açık.
Hiç terslendiğiniz oldu mu?
Yani terslendim olmadı da red- reddedildim.
Herkes reddedilebilir.
Tabii ki de.
Ee, ama mesela biliyorsunuz erkekler bu konudan çok yakınıyorlar. İşte gidip konuşamıyoruz vesaire diyorlar. X'te falan siz çok hikaye okumuşsunuzdur.
Özgüvensizlik bence yanlış bir şey. Yani yurt dışında bile öyle bir şey yok mesela.
Hı hı.
Bizim ülkede ama kesinlikle erkekler çekingen oluyor. Gitmiyorlar kızlara doğru.
Özgüven eksiklikleri var diyorsunuz.
E, kesinlikle çok hem de.
Ha.
Özgüven olsa zaten her şey olur.
Peki hiç yapay zekayı kullanıyor musunuz aktif olarak?
Yok, hiç kullanmadım.
Evet, e, onunla ilgili bir sorum vardı da siz kullanmıyorsanız sormayayım.
Hiç kullanmadım, yok.
Son bir bilmece sorum var.
Bilmece.
Evet, yalamazsan dikelmez, dikelmezse deliğe girmez. Bu nedir?
Ne lan bu?
Hiçbir
<laughs> Telefondan bakacak şimdi, bakmayınız.
Hayır ya, başka bir şey
Hiç bilmiyorum ya. Ben size bilmece sorayım.
Düşünelim biraz. Olur.
Ben size sorayım.
Tamam.
Şoförün her gün gördüğü, çobanın çobanın arada bir gördüğü, Allah'ın hiç görmediği şey nedir?
Yol.
Hadi bakalım.
Allah'ın görmediği şey mi olur?
Hadi bakalım.
Aa!
Alın size bilmece.
Gel birlikte çıkalım röportaja. Evet, bir, bir daha alabilir miyim?
Bak, şoförün her gün gördüğü, çobanın arada bir gördüğü, Allah'ın hiç görmediği şey nedir?
Hı hı. Yani şoförün her gün gördüğü
Çobanın arada bir gördüğü, Allah'ın hiç görmediği şey nedir?
gün yüzü.
Hayır.
<laughs> Bilemiyorum. Ee, nedir?
Ben bunun cevabını söylemeyeceğim ki insanlar biraz meraklansın.
Evet, yor- cevabı bilenler yorumlara artık arkadaşlar.
Cevabı
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nerelisiniz?
Urfa.
Urfalı.
Sen neresi abla?
Aa, çok güzel. Balıkesirliyim.
Olmadı be abla ya. Hemşere.
Urfa'yı seviyor musunuz?
Oo, Urfa sevmem.
Kamera bu tarafta.
Ma Mahmut nerede? Mahmut!
Mahmut burada.
Mahmut gel Mahmut.
Aramızda en iyi Urfalı olan odur.
En büyük evet, en büyük hayalim sıra gecesi yapmak bu arada.
Efendim?
Çok
Allah Allah.
Çok güzel olur.
eğlenceli olduğunu söylüyorlar.
Abla bunların sıra geceleri var.
Evet.
Ama ben Urfalılardan korkuyorum.
Niye?
Bak abla ya.
Çünkü ben bir gün birisi çok sokak röportajı yaptım İzmir'de.
Evet. Tamam.
Ee, Urfa'nın erkekleri cimridir demişti bir tane hanımefendi. Urfalıların bana etmediği küfür kalmadı.
Mahmut.
Kim söylüyorsa Allah belasını versin. Ben başka bir şey demiyorum.
Ya şeker gibi insanım gerçekten.
Ramazan cömertliği konuştur.
Yok.
Evet, size şimdi sorular soracağım.
Hadi Ramazan.
Karşı cinste gördüğünüz en çirkin hareketler neydi?
En çirkin hareketler.
Evet.
Üfetmesi ya.
Ee, ha?
Buyurun gelin, kaçmayın.
En çirkin hareketler. Tip tip bakması böyle bir de gelip de ee, bir şey...
Ya şeyden bahsediyorum.
Heh.
Bazen artık o kadar kötü bir davranışta bulunur ki e, hani şey değil, bu tiksinme derecesi.
Ne gibi?
O hareketler olur ya.
Tiksinme, tiksinme derecesi.
Çirkin hareketler.
Ya gelip de samimi olmadığın kişilerin gelip de sana böyle e, el kol hareketi yapması falan yani.
Hı hı. <laughs> Teşekkür ederim. Sizler de gelin buyurun kızlar.
Odur yani.
Peki hiç yapay zeka kullanıyor musunuz?
Yani edit videolarında anca.
Yok yok. Ee, ya, ChatGPT ile dertleşiyor musunuz?
Ha. Ha yok. Onu yapmıyorum.
Gerçekten mi?
Yok.
Aşık olanlar var, intihar edenler var.
Var. Şu anda çok kişi yapıyor onu.
Ya.
Dertleşiyorlar. Bildiğin hani oraya yazıyorlar. O da ne diyorsa onu uyguluyorlar kendilerince.
İhtiyaç duymuyorsunuz.
Yok, ihtiyaç duymuyor. Ben niye yapay zekaya inanayım ki? Kendi zekam varken. <laughs> Neden yani, adı üstünde yapay zeka.
Evet. Son bir bilmece sorum var. Yalamazsan dikelmez, dikelmezse deliğe girmez. Bu nedir?
O ne ya?
Abla bir daha sıra.
Öyle.
Yalamazsan dikelmez, dikelmezse deliğe girmez.
Yok artık daha neler.
Benim aklıma geliyor.
Vallahi <laughs> aklımıza normal bir şey gelmiyor kesin de.
Normal bir şey. Karşı cinste gördüğünüz en çirkin davranış neydi?
En çirkin davranış. Yani egoluk.
Ne yaptılar?
Ya yani insana aşağılıyorlar bazı ya bazıları.
Erkekler diyor ki ne tarz bir aşağılama? Mesela
Ya tiple, tipten dolayı falan işte.
oysa ki iyi görünüyorsunuz. Bence gayet yakışıklısınız.
Ya iyi ama işte ba- ya bazı kızlar egolu.
Yani nasıl bir beklentileri <laughs> varmış ben şaşırdım.
Hayır, bazı kızlar öyle yani. Ya tümü değil mesela, hepsi değil öyle.
Hı hı.
Ya bazıları.
Şu an sevgiliniz var mı?
Paracı demek. Efendim?
Şu an sevgiliniz var mı?
Şu anda yok.
Ee, en son sevgilinizle nasıl tanıştınız veya birini beğendiğiniz zaman nasıl bir tanışma yolu izlersiniz?
Hmm, nasıl söyleyeyim valla. Şu anda ya konuşması falan mesela böyle nasıl mesela nasıl söyleyeyim böyle güzelliği falan mesela böyle iç iç güzel.
Birini gördünüz, hoşunuza gitti. Ya efendim birini nasıl baştan çıkarırsınız? Nasıl kendinize bağlarsınız?
Ya o kadar söylemeyeyim ya.
Nasıl sevgili olursunuz?
O kadar Şimdi söyleyemezsin bunu da burada.
Instagram'dan mı mesaj atarsınız?
Şey değilim ya. Arkadaş konuşsun istiyorsanız.
Bakarsınız.
Ben direkt ilk bakarım, bakışlardan bakarım.
Nasıl bakarsınız?
Bana karşı ya direkt bakarım yani. Eğer bana karşı bir elektrik hissedersem giderim yani yanına.
O da bakarsa okey mi?
Okey.
Ee, peki siz karşı cinsten hiç çirkin bir hareket gördünüz mü?
Ya mesela maddi olarak da benden bir beklentisi olursa farklı konularda soğurum yani.
Hiç oldu mu öyle bir kadın hayatınızda?
Oldu yani.
Ee,
Oldu, ben direkt uzaklaştım yani.
tabiri caizse hani para yedirme tabiri vardır ya.
Çıkarcı yani öyle bir tarz bir olursa yani soğurum yani. Bu ileriye düş ileriye dönük düşündüğüm için yani bu kız yani kısa süreli ol- olarak düşünüyorum ben de kafamda.
Hı hı. Ne diyorlar? Para mı gönder diyorlar, hediye mi al diyorlar?
Yok yok para, ben hayatta kimseye para göndermem.
Hı hı.
Ya şimdi mesela bir mekana gidiyoruz, oraya buraya gidiyoruz. Mesela onu normal aileme tanıştırmam yani paracı olan bir insanı.
Para, yani şey mekanda ödediğiniz hesapları mı diyorsunuz paracı?
Evet, birçok şey olsun yani. Zaten hissedebiliyorum para karşısında benim yanıma gelen insanı.
Ha, ne iş yapıyorsunuz?
Barmenlik yapıyorum.
Zengin misiniz?
Yani iyi, iyi bir giderimiz var yani.
Evet, güzelmiş.
Sıkıntı yok.
Peki yapay zekayı kullanıyor musunuz?
ChatGPT'yi arada kullanıyorum.
Ee, hiç onunla dertleştiniz mi?
Yok hayır.
<laughs> Doğru söyleyin.
Derdim yok şu anda, derdim yok. Hiç derdim.
Hiç konuşmadınız mı, dertleşmediniz mi?
Yok. Ha bir şey araştırırken yani yazdım yani mesela.
Yok, bazı insanlar
Mesela bazı kokteylleri araştırırken yazıyordum. Ben yani şu an kız öncelik değil benim için. Kendi işimi de gelirlerim benim için daha önemli.
İnşallah çok güzel bir kariyer yolunuz olur.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Kanalımızda her zaman bir bilim...
Sizi daha önce de biliyorum zaten, sizi kanalı gördüm ama Antalya'da olduğunuzu bilmiyordum.
Aa, teşekkür ederim, sağ olun.
Doğuda diye diye düşündüm.
Tatile geldim. Evet. Siirt deyince zaten bir çaktı bende.
Ardahan'da vardı, bilmiyorum bir yerde vardı galiba sizin.
Çok yerde yaptım. Neredeyse tüm doğu illerinde yaptım.
Ağrı'da vardı galiba. Ağrı bir yerde yani.
Evet, Ağrı'da da yaptım. Siz de Siirtli misiniz?
Biz Siirtliyiz. İkimiz kardeşiz.
Ee, son bir bilmece sorumuz var.
Olur.
İzlediyseniz bilirsiniz. Yalamazsan dikelmez, dikelmezse deliğe girmez. Bu nedir? Yalamazsan dikelmez, dikelmezse deliğe girmez.
Dondurma.
Yok. Dondurma hangi deliğe girecek?
Ya ne bileyim.
<laughs>
Ya nasıl? Ya aklıma farklı bir şey gelir.
Düşünelim. Neyi yalarsınız, dikeltirsiniz?
Ne yalarsın? Aklıma gelmiyor.